Le in şekertum le ezidenneküm. Şükrederseniz Allah artırdıkça artıracağını Kur'an'da bize haber veriyor. Bu millet, İslam toplumu Muhammed Mustafa'ya ve aline, ehli beytine ihanetinin cezasını çekiyor. Kaç, kaç asırdır? Bu kadar zillet olabilir mi ya? İslam dünyası, kainat Allah'ın mülküdür. Allah'ın mülkünde ona iman edenlerin bu kadar zillet içinde olması. Niye? Allah Resulüne ve ehli beytine ihanet ettiler. Bu millet merhum Mustafa Kemal, şehit Mustafa Kemal'e ihanet ettiği sürece Allah yüzünü güldürmeyecektir. Bu bir ihanettir. on yedi senede kırk sekiz fabrika açacaksınız. Bu milleti efendi yapmak için on sekiz senede kola fabrikası açanlar oluyor. Dini bütün, Atatürk dinsiz.